Merhabalar sevgili yaylar ve berrin. Şimdi efendim ayın son haftasına kadar ev, yuva, aile, taşınayım mı, kalayım mı, başka şehre mi gideyim, evimi mi taşıyayım, evimi mi boyayayım, efendim dekorasyon mu, eşyaların yerini mi değiştirme, aile, aileyle ilgili konular, bunların tamamı evle ve aileyle. Ev alma, ev satma, bir yerde satarım, bir yerde alırım, bunların hepsi vaki. Peki şimdi şöyle bir şey, almayın, satmayın. Bu süreçte yapacağınız anlaşmalar, efendim yapacağınız mukaveleler, kontratlar, karşılıklı senetler, çekler, her neyse krediler, bu süreçte biraz netameli olabilir. Neden? Çünkü bu ay iki retromuz var. İki de tutulmamız var. Şimdi burada ne oluyor? Bunlar biraz işleri aksatabilir. Bir tutulma iyi, bir tutulma olumsuz, duygusal anlamda yani siz satarsınız, aile karşı çıkar falan filan. Böyle bir şeyler söz konusu. Ben bu dört olayın da videosunu zaten yapıyorum size. Her zaman tutulmaların, dolunayın, yeni ayın, retroların hepsini yapıyorum bunların. Bu süreçte biraz kısa yapıyorum. Biliyorsunuz annemin durumunu anlatmıştım. Efendim şimdi <clears throat> bir güneş tutulması, bir ay tutulması var. Yuvayı ve aileye yenilik. Yenilik var ailede. Belki yeni bir doğum. Yani bilemem. Koç burcunda retro yapacak şeyler. Bu Merkür'le Venüs. Epey kalabalık bir ay. Yani 14 Mart'ta Dolunay ay tutulmasıyla birlikte Başak'ta. Şimdi Dolunay ne yapıyor biliyorsunuz, süreç bitiyor. Hani bir şeyler bitiyor. Başak'ta sonlanma, netleşme, iş ve kariyer alanında. Bu konularda hareketlenmeler var. Şimdi retrolar aşk ve çocuklar evinde. Böyle olduğu için de çok dikkatli olmakta fayda var. İmzalara, anlaşmalara, dediğim gibi daha önce söyledim. Hukuki konular. Böyle bu süreçlerde bakın şey yapmıyoruz. Hakim karşısına çıkmıyoruz. Hiç kimseye haklı da olsak bir dava açmıyoruz. Çünkü sonuç gerçekten de güzel olmuyor. Hukuki konular zaten ayın son haftası. Gündem yeni bir aşk, çocuklarla ilgili yenilikler, güzel haberler. Ayın son haftası güzel sevgili yaylar. Aşk var yolda yalnızlar için. Sevgili dostlar, yeni bilgiler. Bir merak ettiğiniz efendim Sizden gizlenen, saklanan, bu özellikle de 14 Mart'tan sonra hani aydınlanacak diyorum ya, bazı gizlenen evrak, şu bu, efendim belki bir aşk mektubu, belki bir şey, bunlar sizin önünüze gelecek. Çünkü daha çok bu ayın gündemi sevgi, aşk, birliktelik falan, eş, öyle bir durum. Çocuklar da var. Çocuklarla ilgili de yeni bilgiler alacaksınız. Mesela okullarından size bilgi gelecek. Efendim belki teknolojik aletlerle ilgili bazı şeyler olabilir. 29 Mart'ta da efendim yeni ay Koç burcunda doğuyor. Yenilikler, yeniye açılma. Şimdi bu yeni ay güneş tutulmasıyla birlikte Koç'ta. Ama bu tutulma olumsuz değil. Evlilik var. Yenilik, yeni aşk. Şimdi yine bu tutulma yeni bir çocuk verebilir. Yani çocuklarla ilgili bir yenilik, güzel, yeni başlangıçlara işaret ediyor. Ancak Venüs ve Merkür retroyken var olan durumunuzu korumaya çalışın. Yani yeni bir şeye adım atmayın. Dediğim gibi hani almaya, satmaya, ev değiştirmeye, yuva değiştirmeye, işte çocukların düzenini değiştirmeye. Hani canınız sıkıldı, internette fazla uzun kalıyorlar falan filan, sosyal medya şu bu falan. Tamam ama şimdi süreci olduğu gibi bir durdurun. Çünkü retrolarda başarılı olamayız. Olamayız. Bu denenmiş bir şey. Özellikle de Merkür Retrosu daha yumuşak konuşmaya, daha güzel anlatmaya çalışırsanız öyle bir şeyinizi, yani hikayenizi bu süreçte korumaya çalışın. Eşi de sevgiliyi de yenilik yapacağım diye yenilik yapmayın. Yani bir şey dolunayda bittiyse biter zaten. Hani bitmişse onun bittiğini size aydınlatır, gösterir. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.